Arkadaşlar, bu videomuzda 100'den 1'e kadar olan sayıları 3'ün katı olan şeklinde yazan programı yazacağız. İlk olarak int i diye bir değişken tanımlıyorum. For i'miz 100'den başlayacak. I küçük eşit oluncaya kadar 1'e i'mizi birer birer eksiltelim. İ'mizi birer birer eksiltiyoruz. Koşulumuzu yazalım. İ'miz 3'e tam bölünce i mod 3 3'e bölündüğünde kalan 0 ise 3'e 3'ün katı şeklinde olur. Şu an bir de yazdıralım. Cout i alt alta bunları yazdıralım. Slash n yazdırıyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 3, 6, 9 şeklinde sayılarımız.